Bölüm bir. Akıl ve erdemle yaşamak. İnsan en yüce iyiliğe yalnızca aklını kılavuz edinerek ulaşabilir der Seneca. Erdem aklın meyvesidir. Tutkulardan arınmış, sağlam bir ruhun iç sesidir. Bugünse aklımızı sürekli uyarana maruz bırakıyor. Erdemi, beğenilerin ve hızlı tüketimin sisinde unutuyoruz. Bu bölümde erdemli yaşamın özüne dönecek. Seneca'nın rehberliğinde modern çağın gürültüsüne karşı aklın sükunetini nasıl inşa edeceğimizi keşfedeceğiz. Seneca'ya göre erdemli yaşam, doğaya uygun yaşamdır ve doğamız akıl taşımaktır. Akıl, duyguların esiri olmadan karar verebilme gücüdür. İyiyi kötüden, gerekliyi gereksizden ayırabilme yetisidir. Fakat bugünün insanı, tüketimin ve dikkat ekonomisinin elinde savrulmakta. Ne istediğimizi değil, biz bize neyin trend olduğunu söyleyen algoritmalarla yönlendiriliyoruz. Seneca'nın çağında gladyatör dövüşleriyle oyalanan Roma halkı, bugün sosyal medyanın gösteri arenasında alkış bekleyen bir kalabalığa dönüşmüş durumda. Erdem toplumun dayattığı değil, ruhun seçtiği bir iyiliktir. O pahalı kıyafetlerle, statüyle, başarı ödülleriyle ölçülmez. Seneca, zenginliğe sahip olmayı değil, zenginliğe ihtiyaç duymamayı meziyet sayar. Bugün ise reklamlar erdemi değil, eksikliği pazarlıyor. Yeterince güzel değilsin, yeterince başarılı değilsin, daha fazlasını almalısın. Erdemli olmak, başkalarının gözünde başarılı görünmek değil, içsel bir huzura, tutarlı değerlere sahip olmaktır. Akıl yoluyla şöhretin geçici olduğunu, malın, servetin insanı köleleştirdiğini idrak ederiz. Seneca'nın dediği gibi, kendi kendine yeten bir ruh en büyük zenginliktir. Modern dünyada erdemli yaşam, seçimlerimizin bilincine varmaktan geçer. Sabah sosyal medyaya değil, kendi zihnimize uyanmak. Ekranlardan önce içsel pusulamızı yoklamak erdemdir. Tüketmeden önce sormak, bu ihtiyacım mı, arzularımın oyunu mu, alçak gönüllülükle yürütülen bir meslek, içsel bütünlüğün göstergesidir. İş yerinde dürüst kalmak, sosyal medyada gösteriş yerine hakikati seçmek, Seneca'nın erdem anlayışının çağdaş izdüşümleridir. Her gün birkaç dakikayı düşünmeye ayırmak, bugün erdemli miydim diye sormak, kişiyi aklın yoluna taşır. Zamanını harcadığın şeye dikkat et, çünkü en kıymetli servetin odur. Seneca'nın dediği gibi, hayat kısa değildir, biz onu israf ederiz. Aklın ışığıyla kendini tanımaya cesaret eden her birey, modern kaosun ortasında bile erdemli bir yaşam kurabilir.
Bölüm iki. Duyguların efendisi olmak, bir insanın gücü ne kadar öfkelendiğinde değil, öfkelendiğinde ne kadar kendine hakim kaldığında ölçülür, der Seneca. Stoacı felsefede duygular, aklın değil tutkuların eseri olduğunda tehlikelidir. Bugün ise ruhumuz kaygı bildirimleriyle, öfke dolu yorumlarla ve belirsiz gelecek korkularıyla kuşatılmış. Bu bölümde modern çağın duygusal çalkantılarına karşı Seneca'nın önerdiği içsel disiplinle nasıl ayakta kalabileceğimizi irdeleyeceğiz. Stoacı düşünceye göre duygular bastırılması gereken bir düşman değil, eğitilmesi gereken bir güçtür. Seneca, özellikle öfkeyi bir cinnet hali olarak tanımlar. Öfke geçici bir deliliktir ve sadece başkasına değil, en çok kendimize zarar verir. Aynı şekilde korku, çoğu zaman henüz gerçekleşmemiş olaylara verdiğimiz panik dolu bir tepkidir. Kaygı ise zihnin geleceği kontrol etme arzusunun acı meyvesidir. Modern yaşam bu duyguları sürekli besler. Sosyal medya linçleri, sabah trafiğinde yükselen öfke, iş yerinde üzerimize yıkılan sorumluluklar. Tüm bunlar iç dünyamızda taşan seller gibi duygular üretir. Seneca'nın çağında bir dostun sadakatsizliği can sıkardı. Şimdi bir mesajın geç görülmesi bile kalp kırıyor. Seneca, duygular karşısında geri çekilerek onları gözlemlemeyi önerir. Öfkenin geldiğini hissedince onu bastırmak değil, onun doğasını tanımak gerekir. Duygular bizden daha güçlü değil, sadece biz onları tanımıyoruz der. Bu tanıma, duyguların içinden geçerek ama onlara teslim olmadan yaşama sanatıdır. Duyguların efendisi olmak onları bastırmak değil, yönetmektir. Günlük yaşamda bu farkındalıkla başlar. Sabah haberlerini okurken yükselen korkuyu fark etmek, bir toplantı öncesi gelen kaygıyı adlandırmak. Bu sadece bir duygu. Ben onun gözlemcisiyim. Dijital hayatta bilinçli sınırlar koymak, örneğin bildirimleri kapatmak, sosyal medya molaları vermek, duygusal sağlığın temelidir. Zor bir konuşmada üç derin nefes almak, öfkelenmeden önce içimizdeki sesi dinlemek. Bunlar küçük ama dönüştürücü adımlardır. Ayrıca gün sonunda kendine şu soruyu sormak. Bugün beni yöneten neydi? Aklım mı yoksa duygularım mı? Seneca'nın önerdiği gibi her gün ruhun muhasebesini yapmak içsel barışın anahtarıdır. Çünkü insan dış dünyanın değil, kendi iç dünyasının efendisi olduğunda gerçekten özgürdür. Bölüm üç. Doğaya uygun yaşamak. Doğa ile uyum içinde yaşamak, akıllı varlık için en yüce yaşam biçimidir, der Seneca.
Stoacı düşüncede doğa, yalnızca ağaçlar ve ırmaklar değil, evrensel aklın, düzenin, uyumun kendisidir. Bugünse insan bu doğal düzenden hızla kopmuş ekran ışıklarında gün doğumunu unutur olmuştur. Bu bölümde teknolojik karmaşanın ortasında bile doğaya uygun, sade ve uyumlu bir yaşamın nasıl mümkün olabileceğini araştıracağız. Stoacılıkta doğa, insanın içsel yönelimiyle dışsal düzenin bir araya geldiği yerdir. İnsan, evrenin bir parçası olarak doğar. Dolayısıyla onun iyiliği, evrenin düzeniyle uyum içinde yaşamasındadır. Ancak modern çağda bu uyum bozulmuştur. Doğanın ritmi saatlerle değil, bildirimlerle ölçülüyor. Sabahlar güneşin değil, takvimin buyruğuyla başlıyor. İnsan bedeninin değil, takviminin efendisi olmayı seçmiştir. Seneca yapay olanla değil, özle bağ kurmayı öğütler. Ona göre insan doğaya aykırı yaşadıkça kendine de yabancılaşır. Modern birey, doğadan uzaklaştıkça anlamdan uzaklaşır. Kalabalık şehirlerde doğanın sesi kısılırken içsel ses de bastırılır. Oysa sade yaşam sadece az eşyaya değil, net değerlere sahip olmak demektir. Doğaya uygun yaşamak, azla yetinmeyi bilmek, ölçülü olmak ve ruhun dengede kalmasını sağlamaktır der Seneca. Bu ölçülülük, tüketimi azaltmak, gereksiz telaşlardan arınmak, sahip olmak için değil olmak için yaşamaktır. Akıllı bir yaşam, uyumlu bir yaşamdır. Ne isyana düşer ne teslimiyete. Doğanın içinde yürüyen bir akıl, kendine düşman olmaz. Doğaya uygun yaşamak şehirden kaçmak değil, şehirde bile doğanın ritmini fark edebilmektir. Sabahları birkaç dakikalık sessizlikle başlamak, doğayı gözlemlemek, gökyüzünü, bir yaprağın titreşimini, bedenin nefes alışverişini, tüketimi azaltmak, ihtiyaçla arzuyu ayırt etmek bir stoacı erdemdir. Alışveriş yapmadan önce düşünmek, bu bana mı hizmet eder yoksa ben mi ona? Teknolojiyle ölçülü ilişki kurmak da doğayla uyumun parçasıdır. Sürekli çevrim içi olmak, gerçek yaşamdan kopmak demektir. Günün belli saatlerini ekranlardan arındırmak, doğayla değilse bile kendi doğamızla yeniden temas kurmak demektir. Hafta sonu bir doğa yürüyüşü, sessizce bir ağacın gölgesine oturmak. Bu küçük anlar ruhun dev adımlarıdır. Seneca'nın öğüdü basittir ama devrimcidir. Az ile yaşamayı öğrenen en özgür insandır. Bölüm dört. Ölümle barışmak. Ölüm kötü değildir. Yalnızca bir şeyin sonudur ve her son doğanın buyruğudur der Seneca. Ölümle barışmak, yaşamla barışmanın ön koşuludur. Ancak modern insan ölümü konuşmaktan kaçar, yaşlanmayı gizler, ölümü ertelemeye çalışır. Bu bölümde Stoacı düşüncenin cesur çağrısına kulak vereceğiz. Ölümden korkmadan onun gölgesinde değil, ışığında nasıl yaşayabiliriz? Seneca'ya göre ölüm, hayatın düşmanı değil, onun doğal bir parçasıdır.
Ölümden korkmak, geceyi reddetmek gibidir. Oysa günün anlamı geceyle tamamlanır. Stoacı, ölümü düşünerek yaşamı daha yoğun yaşar. Ölüm her an gelebilir, o halde her anı son anın gibi yaşa der Seneca. Bu karamsar bir çağrı değil, bir uyanıştır. Ölümün farkındalığı yaşama bir şiddet değil, derinlik kazandırır. Modern insan, ölümü sigorta poliçelerine, yoğun bakım ünitelerine ve sessiz mezarlıklara hapsetmiş, gündelik hayattan sürgün etmiştir. Yaşama tutkusu, ölüme körlükle beslenir. Reklamlar bize gençliği, sağlığı, başarıyı vaat eder ama hiçbiri yaşamın nihai gerçeğini konuşmaz. Her şey geçicidir. Stoacı bu geçiciliği bilerek yaşamayı seçer. Ölüm onu aceleye değil, anlamlı bir dinginliğe yönlendirir. Her anı seçerek yaşar çünkü her an son olabilir. Ölüm korkusu, arzuların, pişmanlıkların, ertelenmiş cümlelerin gölgesinde büyür. Ama Seneca şöyle der: Ölüm korkusu kötü yaşamış olmanın yankısıdır. Ölümle barışan, yaşamın her nefesini özgürce alır. Günümüz insanı ölümden değil, onu hiç düşünmemekten mustariptir. Bu yüzden anlamsız koşuşturmalara, ertelemelere saplanır. Ölümle barışmak, yaşama uyanmaktır. Bugün bir mesajı cevapsız bırakma, bir sevdiğine içinden geçeni söyle. Çünkü belki de son fırsattır. Minimalizmle, sade bir hayatla ölümü hatırlamak mümkündür. Her fazlalık ölümsüzlük yanılsamasının bir parçasıdır. Fazlalıklardan kurtulmak zamana yer açmaktır. Her akşam küçük bir ritüel. Bugün son günüm olsaydı böyle mi yaşardım? Bu soru sadece yaşamı değil, ölümü de onurlandırır. Mezarlıkların sessizliğinde değil, yaşamın ortasında ölümle yüzleşmek, Seneca'nın önerdiği gibi ona bir düşman değil, bir öğretmen gibi bakmak. O zaman yaşam da ölüm de bizim olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.